Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Can Smith ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Summer Frost Light'tayız. Ve arkadaşlar bugün sizlerle MCSG 1.9 update'inden bahsedeceğim. Daha gelmedi ama gelecek. Hop. Şşt, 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 şşt. Hop. Gel bakayım. Ha şöyle. Gel bakalım. Kesin bir rota biliyordur. Hop. Hop, adam nereye gitti lan? Hop, bunu da aldık. Hop. Bayağı iyi durumumuz. Hayvan gibi güçlü olduk. Bayağı böyle hayvan gibi güçlüyüz şu an. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 1.9 update hakkında konuşacağım. Ama öncelikle birazcık gelişmek istiyorum. Hop. Aslında geliştim gelişeceğim kadar da işte insan gelişmek istiyor. Sadece bir istek bu. Artık alınmıyordu ya, doğru. Şimdi başlayayım mı ki? Aynen. Şimdi arkadaşlar MCSG bir süre önce MCSG'nin moderatörleri mi dersiniz artık? Şeyleri mi dersiniz? Yapımcıları 1.9 update'inin snap, yani fotoğraflarını, snapshot deyince fotoğraf anlayın siz, screenshotlarını paylaştı. Ve yani gösterdi. Ya cidden ben de baktım screenshotlara. Hayvan gibi güzel yani. Hayvan gibi güzel nasıl bir kelime bilmiyorum da işte acayip güzel anlamında. Ben çok beğendim yani. Çünkü 4 farklı ok türü var. Çok güzel bence. Düşünsenize 4 farklı ok türü. Yani artık hep normal oklar vardı. Hep onları atıyorduk. Fırlatıyorduk. Oo, gel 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 gel. Adam gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Oo, adamsın. Adamsın. Gel bakalım. Sen neredesin? Sen de adam ol. Hayır, yapılı yemeyeceğim. Yapılı yemek istemiyorum. Abi hayvan gibi zorladı adam bizi ya. Helal olsun. Ya zaten kötü oynuyorum da ben son günlerde. Ama yine de helal olsun. Adam var yakınlarda. Adam abi iyi yapılı.
Abi bunun için mi gapple yedik ya? Hop deathmatch. Umarım ikili team değildir. Ama büyük ihtimalle ikili team. Dediğim gibi arkadaşlar yani birçok ok türü geldi. Kalkan geldi. Quiver geldi arkadaşlar. Quiver'ın içine okunuzu koyuyorsunuz. Öyle oluyor artık yani. Öyle bir şey var. Abi hadi şuradan da clean up'a koşalım. Öyle bir şey var artık. Ondan dolayı da hiçbir şey kolay değil yani. Şşt gel la. Şşt, şşt, şşt. Gel. Abi gel. Oh yeah. GG. Neyse ben konuşmaya <laughs> devam edeceğim çünkü video bayağı kısa oldu. İşte arkadaşlar böyle kalkan geldi. Quiver geldi. Yani belki sağ üstte görüyorsunuzdur şu an. Quiver geldi. Quiver'ın içine oku koyuyorsunuz arkadaşlar. Öyle kullanıyorsunuz. 4 farklı ok çeşidi olduğundan yani hangisini kullanmak istiyorsanız o an için. Mesela yani özelliklerini şu an için bilmiyorum ne özellikli olduklarını. Ama mesela donduran bir de ateş veren bir tane olsa. Mesela donduranı kullanmak istiyorsanız Quiver'dan hemen şurada Quiver yeri de olacak. Onu koyacaksınız. Öyle kullanacaksınız. Bir de çift el olacak arkadaşlar. 1.9'la. Yani PvP update'i diyorlar ama bence PvP'nin ağzını sıçacaklar. Yani bence öyle. Böyle arkadaşlar kalkan da geldiğinden sağda kalkanı tutarsınız, solda kılıcı. Kılıçla vururken sağda de kalkanı çıkarırsınız falan. Ya bence baya güzel olacak 1.9 update'i. Ya baya sabırsızlanıyorum. Ama eğer böyle dediğim gibi PvP boka dönecekse inşallah yani PvP serverları bu 1.9 update'ini kullanmaz. Çünkü MCSG'nin de ağzına sıçar diye düşünüyorum yani. Bir sürü ok çeşidi var sonuçta. Neyse arkadaşlar konum bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.